Alaattin Çakıcı'nın Türkiye'deki durum normalleşene kadar yurt dışına çıktığı iddia edildi. Çakıcı cephesinden iddiaya yanıt geldi. Suç örgütü lideri Sedat Peker'in kendisinin de parçası olduğu mafya siyaset sermaye ilişkileri hakkındaki iddiaları ülkenin gündemini oluşturmaya devam ederken M H P lideri Bahçeli'nin dava arkadaşım dediği çeteci Alaattin Çakıcı ile ilgili dikkat çeken bir kulis bilgisi ortaya çıktı. Peker'in iddiaları karşısında bir süredir sessiz kaldığı görülen Çakıcı'nın piyasadan çekilmesi yönünde aldığı mesaj sonrası durum normalleşene kadar yurt dışına çıktığı iddia edildi. T yirmi dörtten Tolga Şardan Büyüteç isimli köşesindeki yazısında konuya ilişkin resmi kayıtlara göre Türkiye'nin en kalabalık organize suç örgütünü yönettiği belirtilen Çakıcı, anavatandan onay çıkıncaya kadar Kıbrıs'ta ikamet etmek zorunda kalacak. Bendeki bilgiler böyle. Tabii Kıbrıs'ın Türkiye'nin yeraltı dünyası için ne tür önem taşıdığını söylememe gerek yok diye yazdı. Gazeteci Tolga Şardan daha önceki videolarımızda belirttiğimiz üzere Mehmet Ağar'a çok yakın bir isim. İddianın sahibi bu isim olunca dikkate almakta fayda var. Süleyman Soylu'nun Ankara Adliyesi'nde saklanan ses kaydını bilebilecek bir isim Tolga Şardan. Şardan'ın yazısında ilgili bölüm şöyle. Doğrusu ortalık bu kadar karışıkken ben de merak ettim Alaattin Çakıcı'nın nerelerde olduğunu. Ankara ve İstanbul çevrelerinde yaptığım araştırmada sorunun yanıtına ulaştım. Emniyet kaynaklarından elde ettiğim bilgilere göre birileri Çakıcı'ya sus ve piyasadan çekil demiş. Cezaevinden çıkış süreciyle birlikte kimilerine göre fazlasıyla piyasada görünen ve dikkat çeken, siyasi polemiklerin ve tartışmaların odağında yer alan Çakıcı için yeni bir hayat organize ediliyor sanırım. Yeni adres Yavru Vatan. Yeni edindiğim bilgiye göre Çakıcı durum normalleşene kadar bir süre Türkiye sınırları dışında yaşayacak. Gözlerden ırak kalması sağlanması amacıyla Çakıcı'nın bir nevi zorunlu ikamet olarak da tanımlanabilecek yeni adresi Yavru Vatan. Büyüteç yayımlandıktan sonra Çakıcı muhtemeldir ki Ankara veya İstanbul'dan, hatta Bodrum'dan da görüntü verebilir. Ama bir detay daha vereyim. Büyüteç yayımlandıktan sonra Çakıcı'nın ikamet etmesinin ötesinde işlerini yürütmesinin sağlanması amacıyla Kıbrıs'ta bir ofisi olacak. Öyle ki tefrişi de bitti ya da bitmek üzere. Resmi kayıtlara göre Türkiye'nin en kalabalık organize suç örgütünü yönettiği belirtilen Çakıcı, anavatandan onay çıkıncaya kadar Kıbrıs'ta ikamet etmek zorunda kalacak. Bendeki bilgiler böyle. Tabii Kıbrıs'ın Türkiye'nin yeraltı dünyası için ne tür önem taşıdığını söylememe gerek yok. Özellikle organize suç örgütü liderinin ifşaatlarından sonra son yıllarda Kıbrıs'ın adının karıştığı olaylarla ilgili iddialar birbiri ardına ortaya atılıyor.
Gazeteci Kutlu Adalı cinayeti başta olmak üzere faili meçhul cinayetler, saldırılar, kara para aklama, sanal kumar, kumarhanelerle ilgili pek çok iddialar mevcut. Belki de Çakıcı'ya gizliden gizliye kol kanat gerenler, ülkenin bir numaralı organize suç örgütü liderini kontrol altında tutabilmek amacıyla bu yolu denediler. Belki de iller bir plan dahilinde başka bir biçime evrilecek. Bu soruların yanıtları ortalık biraz sakinleşince, ki nasıl sakinleşecek o da henüz belli değil, daha net görülecek. Şardan'ın iddiasına Çakıcı cephesinden yanıt geldi. Bafralı Deli Demir lakaplı bir kişi tarafından yayınlanan mesaj, Çakıcı'nın basın danışmanı Ferhat Aydoğan tarafından paylaşıldı. Mesajda, birileri yurt dışına gitmiş, birisine yavru vatandan yer açıyorlar. Kimsenin bir yere gittiği yok, gidenler zaten gitmiş dedi. Daha önce bir mektup yayınlayarak Sedat Peker'e sus mesajı veren Alaattin Çakıcı, o günden sonra sessizliğe gömülmüştü. Anlaşılan birileri Çakıcı'ya öznesi olmadığın kavganın yüklemi de olma mesajı veriyor. Çakıcı'nın bu mesaja ne cevap vereceğini zaman gösterecek.